Erol, teşekkür ederim. Ee, ondan sonra da bir iki tane alışveriş yaparız. Ee, öyle. Ee, doğum günümde arkadaşlarımdan hediye e, Monster laptop istiyorum. Ee, kamera istiyorum. Kamera alabilirsiniz. GoPro alabilirsiniz. E, mikrofon falan alabilirsiniz. Ee, ışık falan alabilirsiniz. Ee, <laughs> abi madem hediye alacaksınız yarar şeyler alın. Fenomenim yani. Fenomenin bir kullanabileceği şeyleri alın. Bak beni çıldırtmayın ha. Çünkü kıyafet alsanız benim tarzda al- alamazsınız. Almazsınız belki de kendi beğendiğiniz tarzda alırsınız. Belki beğenmeyebilirim. Beğenmeme ihtimalim var ama böyle e, sosyal medyayla alakalı bir şeyler alırsanız beğenirim zaten, onların hepsini kullanacağım. Hmm. Uuu. Ya da bol sivitler alabilirsiniz. Ee, boyfriend pantolonlar alabilirsiniz. Tulum alabilirsiniz. Tulumu da çok seviyorum. Tulum al- aldım hatta, gelecek on beş yirmi güne gelir. Ee, Ömüş'ten iste. Ömer abiye attım zaten fotoğrafını. Bunu ekrana kayda alın. Ömer abiyi etiketleyin ya da Ömer abiye gönderin. Ömer abi sana WhatsApp'tan attığım hediyemi istiyorum. Ee, en yakın zamanda doğum günümde. Bekliyorum canım. Bekliyorum şekerim. Aa, dışarı çıkmışken gökyüzü akımını çekebiliriz. Evet evet evet. Aferin lan. Unutmuştum ben. Tam gökyüzü akımını çekebiliriz. Hem şimdi ben bir tane video çekmiştim. Başını çektim bu halimle. Hazırlandıktan sonraki halimi, yabancı bir akım. Türklerde şu an yapanı göremedim. Kimse yapmadan hemen yapmam lazım. Yapmam gerekiyor. Bizden ne istiyorsunuz? Sizin varlığınız yeter. Kurban olduklarım. Ama hediye göndermek isteyenler var. Adres isteyenler var. Adres mi versem yoksa bir kargo şirketiyle anlaşıp e, kod mu versem? Yani kod veriyorum. O kodla bana gönderebiliyorsunuz. Öyle mi yapsam yoksa direkt adres... Aşkım!
Hı.
Bak, baksana be.
Hı.
Ee, doğum günü hediyeleri için adres mi vereyim yoksa bu kargo şirketleriyle anlaşıyorsun işte, sana bir hesap açıyorlar, kod veriyorsun ya insanlara.
Evet.
Öyle mi yapsak yoksa adresi biliyorlar mı?
Adresi verelim bence.
Arkadaşlar <laughs> İstanbul, Anadolu, Ataşehir Mahallesi.
Ataşehir Mahallesi değil, Atatürk Mahallesi.
Ha ha dur dur dur. Atatürk Mahallesi,
Meriç Caddesi.
Meriç Caddesi,
Andromeda Gold.
Andromeda Gold Residence,
Kat yirmi sekiz A blok.
A blok, kat yirmi sekiz, daire yüz yirmi bir, İstanbul Anadolu Ataşehir. İstanbul Ataşehir. Ne bileyim işte, siz her şeyi söyledim, siz buradan ayarlayın. <laughs> Ee, normalde şey yapacaktım. <clears throat> Kargo şirketiyle anlaşıp şey yapacaktım. Belki gelen kargolarla bir YouTube videosu çekerim. Hiçbirini açmayıp geldikten sonra bir YouTube videosu çekebilirim. Erdi, Erdi teşekkür ederim. Zaten adresi verelim. Yakın zamanda belki ev değiştiririz, değiştiririz bir şey bir şey olur zaten. Sıkıntı yok yani. De site olduğu için gelemeyecek insanlar, o yüzden sıkıntı yok. Bir daha mı söyle? Bir daha söyleyeyim. Atatürk Mahallesi, Meriç Caddesi, ee, Andromeda Gold Rezidans, A blok, yirmi sekizinci kat, daire yüz yirmi bir, İstanbul Ataşehir. Ne? Ha, söyledim. Aa, yeter artık, bir daha bir daha söyle diye bir şey yok. Diğer çocuklardan alın. Birbirinize gönderin. Story'ma, story'ini söylerim belki o zaman. Ee, göndermek istediğiniz hediyedir bu adrese gönderebilirsiniz diye. Kargo açılımı yapalım o zaman. Ben de doğum günümden, çünkü doğum günümde falan şimdi gönderseniz bir hafta sonra falan gelir. Bazıları şimdi gelir. O yüzden kargoların hepsi gelecek, hiçbirini açmayacağım. Hepsini bekleteceğim bir odada. Doğum günümden bir hafta sonra falan belki açarım. Ama o sırada YouTube videosu çekerim. Kargo açılımı diye. Hem gelen notları falan okurum. Belki komik şeyler gelebilir. Bok bile yollayabilirler yani. <laughs> Ee, komik şeyler de yollayın, tamam mı? Not falan da yazın. Güzel şeyler de yazın. Oo Cellat'cığım teşekkür ederim. Cellat'cığım tam da doğum günümü konuşuyorduk biz burada. Ee, doğum günümde kargo falan gönderirler. Ben de onları YouTube açılı, YouTube'da açılımını yaparım diye düşünüyordum da. Arkadaşlarım bana ne yapacak doğum günümde acaba? Ayarladılar mı bir yer? Hmm. Öyle işte Cellat'cığım e, ayarlanmış mı ki acaba bir yerler? Ömer abi konuştum ben falan diyordu. Oğuzhan'a sormuş. Oğuzhan soracak bir yer. Bakalım. Ne demiş Cellat? Bankta simit ayran yapacağız. Yaparız. Yapmadığımız şey değil. Çok yapardık. Yemin ederim yaparım. O zaman ne yapalım biliyor musun? Doğum günü herkes hep beraber kutladıktan sonra falan ikimiz gidelim bir yere. E, Eskişehir'deki gibi, eski günlerdeki gibi geçelim bir tane banka, simit ayran yiyelim. Bir sahilin kenarına oturalım böyle muhabbet edelim. Ne bileyim eskileri falan konuşalım. Oğlum bak. Bak bak böyle şeyler diyorum, benim duygularım bir şey oluyor. Ee, doğum günü <laughs> Ömer abiden ne istedim Cellat biliyor musun? Aa gitti. Tam söylemiyorum. <laughs> Ha gel geri geldi. Cellat doğum gününde ne istedim biliyor musun Ömer abiden? Ee, sabah böyle geziyordum, bilgisayar gördüm. Monster var ya, laptop. Ömer abi onu attı. İnşallah alır doğum günümde Ömer abi. Vallahi bir ev, bir araba, bir uçak istemiyoruz abi. Alt üstü bir laptop. İnşallah alırsın Ömer abi. Aa, mavi tikimiz geldi ama keşfetimiz kapandı. Yapacak bir şey yok. En sonunda sileceğim bu TikTok'u, yeter. Video atıyoruz izlenmiyor. Yayın açıyoruz izlenmiyor. Bir gün içerisinde bir insanın izlenmesi binlerce düşemez. Bir yayın izlenmesi binlerce düşemez. Oğlum ne oluyor lan bu TikTok'a? İnşallah herkesin sıkıntı var. Sadece bende de yoktur. Bunalıma giriyorum çünkü. Mavi tik aldım diye de mavi giyindim. Kendinize gelin. Bu arada burada da YouTube videomu açtım. Burada kendi kendime YouTube videolarımı falan izliyorum. Böyle reklam reklam çıkıyor, onları izliyorum. <laughs> Bakın. <laughs> Reklamı falan atlamıyorum. <laughs> Para lazım. Para kazanmak lazım ya. La lay la lay la lay. Ha bu arada akşam saat altıda sekiz fenomene yaptığım kışkırtma ve kışkırtma içerisinde kışkırtma yediğim kışkırtma <laughs> akşam paylaşılıyor. Başlığa ne yazsam acaba ya? Şimdi arkadaşlar bir fenomen evine gittim, tamam mı? sekiz tane fenomene kışkırtma yaptım. Kışkırtma içerisinde en, Ensar'a e, işbirliği yapalım dedim. Gittim diğerlerine benim kışkırtma yaptığımı söyledi. Diğerleri beni havuza attılar falan. Kışkırtma içerisinde kışkırtma yedim. Ne yazsam başlığa? sekiz fenomene kışkırtma yaptım. Kışkırtma içerisinde kışkırtma yedim. Çok kışkırtmalı. Hande teşekkür ederim. Çok kışkırtmalı bir şey oldu. Başlık oldu. Ee, sekiz fenomene kışkırtma yaptım. Ee, Hande teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada Oo, oo, nefesim kesildi birden. Birisi geldi de.
Çektiğimiz videoyu beğenmediler.
Neyi?
Çektiğimiz videoyu beğenmediler.
Hangisini?
Aşağıda çektiğimi. İki defa nakarat olsun dediler. Bir daha çekmemi istiyorlar.
Tamam çekeriz indiğimizde.
Ben hayır dedim, sonra bana kızdılar. Dediler.
Kim kızıyor sana ya? Tamam vermesin. Baksın dalgasına o zaman. Tamam çekeriz de.
Gideyim.
İlla bilerek uğraştıracaklar yani. Bil Heh.
Başından söylemiyorlar sonra.
İşte.
Telefonu bile ben bile. He yani. <laughs> Bu fotoğrafı.
Diğer telefonda da yarısı var. Teşekkür ederim hediyeler için. Aa, tererere. Aa.
Aa. Hmm, hmm.
Aynı renk değil.
Evet, benim saçım sarardı.
Niye gri şampuan yapmıyorsun?
Yapıyorum. Benim saçımı o kadar çok şey açmamışlar ya, açık. Koyu renk yaptılar. Dibine falan. Aa, ne uçuyor? Harf uçuyor.
Aa.
G M O altı mı? B.
B.
Kim uçurdu onu?
Kimin balonu bu? Waffle zaten yemedi.
Değil mi? Değil.
Waffle yemedi.
Yeni mi?
Yok yok, sabah sabah ne waffle var? Kahvaltı yapmaya gidelim.
Tamam.
Waffle. Hmm.
Şimdi çıkacağız. Kahvaltı yapacağız, alışveriş yapacağız. Hem ben bir de piercing şey yapacağım. Sonra eve geliriz. Altıda YouTube videom paylaşılmış. YouTube videomun başlığını ne yapayım?
Özgürlüğü seviyorum.
<laughs> Kışkırtma yaptım ya. sekiz tane fenomene kışkırtma yaptım, tamam mı? Kışkırtma içerisinde de kışkırtma yedim. sekiz fenomene kışkırtma yapıp kışkırtma işi.
Saçma mı? O kadar uzun bir başlık olmaz.
Evet. sekiz fe...
TikTok fenomenlerine kışkırtma yaptım. Bunu yaz. Bana güven.
sekiz fenomene var, kışkırtma yaptım. Daha şey olmaz mı? Aa, bir tane daha uçtu. Bu da I.
Ee, bence Işık ve Berkay sevgili.
O ne? Işık kim? Berkay kim?
Işık'ın I'sı, Berkay'ın B'si.
Ha.
Sevgililerdi, uçurdular.
Kim attı onu? Nereden geldi bu balonlar? Olsun yine de waffle.
<laughs>
Miau. Miau miau. Miau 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 miau. Miau miau miau.
Sekiz TikTok fenomenine kışkırtma yaptım yaz.
Hı hı.
Siz de uçurun Yusuf. Ben Dilek Balım'ı seviyorum. Dilek Balım'ı uçurmayı seviyorum.
Evet, çıkınca gökyüzü akımı çekelim.
Baksana şu parka gitsek şu parkta çekebiliriz aslında.
Ne çekeceğiz aşkım orada?
Gökyüzü akımını.
Onu herhangi bir yerde çekeriz ki.
Hmm.
Hmm.
Yere koyacaktık, öyle çekecektik.
Ya insanların içine çekmeme ya.
Niye?
Tam yere koyarız. Herhangi bir yerde bir yerde giderken dururuz.
Bak orada kimse yok ki.
Hmm.
Orada kimse yok bak. Sadece rezidanslardan izliyorlar.
Dila, teşekkür ederim.
Kesin biz çekerken bizi çekecekler.
Güneş buradan vurmuş olmasaydı, güneş şuradan vurmuş olsaydı teras çok güzel çıkıyor aslında. Ama yüzümüz karanlık çıkar. Deneyelim terasta ışık koyup. Çok iyi çıkıyor çünkü arka, arkası falan.
Nereye?
Tripodla deneyeceğim şimdi.
Arkadaşlar ben kapatayım o zaman, biz şu videoyu deneyelim. Ondan sonra ben daha duş alacağım. Saçıma baksanıza, kafam falan. Saçım burası dikelmiş falan.
Ben erkenden uyandım.
Duş alacağım. Hazırlanacağız. Sonra çıkacağız. Daha kahvaltı yapmadık. Karnım çok aç. Sonra açmayı denerim yayın. Ondan sonra görüşürüz. Akşam altıda da YouTube videosu paylaşacağım. Akşam altıyı alarm kurun. Bak kesinlikle akşam tam saat altıda attığımda gelin, tamam mı? Yoksa atmam vallahi bir daha YouTube videosu falan. Bay bay.
Tavşan vardı.